Meltem Suat'ın haberi geçen hafta biraz konuşuldu ama biz tam detayına girememiştik. Onun için kendisini almak istedim yayına. E, Meltem Suat merhabalar. Sesiniz kapalı.
Merhaba Nevşin Hanım, iyi yayınlar. Ee, teşekkür ederim konuk aldığınız için.
Teşekkürler. Ya bu, e, Türkiye'de doğum oranı, doğum oranının, e, düşük Rica ederim. E, Türkiye'de, e, doğum oranının düşmesi çerçevesinde haber oldu ama sen başka bir araştırma yapmışsın. E, Türk, e, doğum oranının en yüksek olduğu illerden bir tanesi Şanlıurfa ama işin ucunda başka bir şey var. Ne var?
Ee, şöyle Nevşin Hanım, ben aslında Şanlıurfa'nın son üç yıldır Türkiye'nin en doğurgan ili olmasından dolayı Şanlıurfa'ya gittim. Doğurganlık hızının artışını öğrenmeye. Ee, ilk gittiğim yerde sınırda Akçakale ilçesi oldu. Akçakale ilçesinde sokakta çok fazla çocuk anneye rastladım. Yani Nevşin Hanım şöyle e, tarif edeyim. Bir çocuğun yanında, bir kucağında, bir bebek arabasında olmak üzere iki bebek daha bulunuyor. E, bu benim çok dikkatimi çekti. Çünkü sokaklarda her köşede bir çocuk anne görüyorsunuz ve hani bu çocukların yetişkin mi yoksa çocuk olduğunda anlamak artık bir yerden sonra e, insanı şey oluyor, şaşırtıyor. E, ben de bunun üzerine görüştüğüm aile hekimlerine e, kendilerinin çocuk gebe hastalarının olup olmadığını sordum. Onlar da bana şöyle dedi. İlk görüştüğüm hekimler Akçakale'deydi. Akçakale ilçesinin sadece e, Akçakale ilçesinde her yüz gebenin on beşinin çocuk gebe olduğunu ve bu çocuk gebeliklerin on beş yaşında başladığını söylediler bana. Bu korkunç bir rakam ve e, bu çocuk
E peki bir şey söyleyeceğim. Bunlar kayıt altına alınmıyor mu? Çocuk gebelik var diye ne bileyim polis molis devreye girmiyor mu ya?
e, şöyle e, şöyle Nevşin Hanım, e, ben sizin dediğiniz gibi aile hekimlerine bu soruyu yönelttiğimde dediler ki biz aile hekimi olarak bunları adolesan gebelik olarak kayıt altına alıyoruz, adli makamlara bildiriyoruz. Adli makamlarda çocuğun ailesine gidip e, ifadesini alıyor ve kız çocuğuna senin rızan var mı çocuk doğurmak için diye soruyor. Kız çocuğu mecburen aile baskısından, ne yazık ki imam nikahlı olduğu eşinin baskısından dolayı evet rızam var demek zorunda kalıyor ve olayın üstü kapatılıyor. Hatta e, şöyle bir örnek vereyim. Ben bizzat kendi çocuğunu bir çocuk e, gebeyle, çocuk anneyle evlendiren bir katılımcıyla görüştüm. Telefon üzerinde orada kendisine e, herhangi bir yaptırım uygulanıp uygulanmadığını sordum. Dedi ki yok, bize bir adli para cezası bile kesilmedi. Zaten dedi bunun yaptırım uygulanacak herhangi bir şey olduğunu da ben düşünmüyorum dedi. E neden o zaman çocuğu hani niye gidip çocuğunu küçük yaşta bir kız çocuğuyla evlendirdin? Kıza sordun mu, fikrini aldın mı dediğimizde de e, şöyle bir yanıt verdi. Babasıyla akrabayız. Babasına sordum, kızı verdi. Töremiz ne gerekiyorsa biz onu yaptık. Çocuğun fikrini almak da nereden çıktı dedi ve bu şekilde görüşmeyi sonlandırdı. Ben dehşete düştüm. Bu insan da bir kamu kurumunda şu an e, personel olarak çalışıyor. Yani köyde tarla biçen bir çiftçi değil e, ya da hiç e, şehir merkezinde yaşamamış bilinçsiz bir insan değil, kendisi de kamu kurumunda çalışıyor. Ama e, onlar olaya bu şekilde yaklaşıyor. Töremiz neyse onu yaptık. Bir de Nevşin Hanım şöyle bir şey var. Özellikle e, Gaziantep'in Şahinbey ve Nizip ilçelerinde, Şanlıurfa'nın Akçakale, Viranşehir ve Ceylanpınar gibi sınıra yakın ilçelerinde şöyle insanlar türemişler. Türkiye tarafına sınırdan yeni geçmiş aileleri takip altına alıyorlar. Burada ailelere gidip diyorlar ki kız çocuğunuzu okula göndermeyin. Hem gözleri açılır hem de akılları bulanır. Siz bu çocukları e, bize evlendirin. E, biz bu çocukları tırnak içinde size çocuğu olunca çocuk karşılığı vatandaşlık verdirelim. Bu kızın çocuğu olunca Türk vatandaşlığına geç.
Kim diyor bunu?
E, o böyle
Kim diyor bunu ve bu çocukları ne yapıyorlar?
bu çocuklar ne yapıyorlar? Aileler kızı, kızının çocuğu Türk vatandaşı olsun diye para karşılığında imam nikahıyla evlendiriyor.
Onu anladım.
Kendisinden yaşça büyük insanlarla.
Bunu diyen kim? Bunu diyen kim? Bunu diyen kim?
E, bunu diyen kim?
Ceylanpınar
Bölgede yaşayan e, diğer yerli e, insanlar, oranın vatandaşı insanlar. Bu iş artık hani para karşılığı göçmen çocuk evlendiriyorlar ve bu çocuklar okula devam ettirilmiyor. Bu çocuklar e, Türkiye'ye gelir gelmez neredeyse bir kısmı sınırın öbür tarafına hamile gelip burada doğum yaptırılıyor. Bu şekilde bir düzen oturtmuşlar orada.
Şey diye mi yani vatandaşlık vatandaşlık aldırırız bu yolla diyorlar Suriyelilere.
Tabii tabii. E, vatandaşlık aldıralım size diyorlar.
Bu nedenle bir Türk biriyle evlendiriyorlar kızı. Kız hamile kalıyor.
Evet.
E, ç- sonra o çocuk ne oluyor onu an s- anlamaya çalışıyorum. Kız bir çocuk doğurdu.
O çocuk e, o çocuk hayatına devam ediyor. Kız çocuğu doğurdu ve bundan sonra evlendiği o imam nikahlı insan ikinci çocuğu istiyor, üçüncü çocuğu istiyor. Ve e, mesela yirmi yaşına gelmiş üç çocuk sahibi insanlar var Nevşin Hanım. Bu kadınlara da eşleri diyorlarmış ki daha fazla çocuk doğuramayacaksan ben üstüme getireceğim. Başka bir göçmen kız çocuğuyla evleneceğim. Bana çok çocuk yapman lazım diyorlar.
Peki benim anlamadığım bu adamlar bu kadar çocuğu ne yapıyor? Ne yapıyor? sekiz tane çocuğu ne yapıyor? Ya bir şeyde mi kulla- satıyor mu?
Evet.
Ne yapıyor bu çocukları?
Diyor ki ben sekiz tane satmıyor. Ben benim diyor tarlam var diyor ya da çocuğu diyor eve para getirsin diyor.
Hımm.
Ucuz iş gücü olarak kullanıyorum diyor. Kız çocuklarını da aynı sistemde on beş yaşına geldiğinde, on dört yaşına geldiğinde para karşılığı başkalarıyla evlendiriyorlar. Zaten Nevşin Hanım Şanlıurfa, Şanlıurfa'da görüştüğüm hekimler bana dedi ki siz İstanbul'da Batı'da yirmi bir, yirmi birinci yüzyılı yaşıyor olabilirsiniz.
Satıyor.
Ama biz Şanlıurfa'da on sekizinci yüzyılı yaşıyoruz.
Valla evet, hayretler içerisinde dinledim. E, peki bu yani ne bileyim niye bir şey ya- yap- yapmıyor polis molis bir şey yok mu devlet mevlet?
Yani şöyle, e,
Her yere kayyum atayasıya şuna baksalar ya. Hayır bak bu neden biliyor musun? Her şeye millî güvenlik sorunu diyorlar ya, abi asıl bu millî güvenlik sorunu. Demek ki orada sürekli okumayan, eee, çalışmayan, eee, yarı aç bir insan popülasyonu, ııı, yetişiyor şu anda orada. Anlatabiliyor muyum?
e,
Yani şimdi ne olacak bu çocuklar yarın öbür gün? Eee, çe- çete olacak, ne olacak başka? Anlamadım ben. Bundan büyük büyük millî güvenlik sorunu mu var?
Ee, şöyle örnek vereyim Nevşin Hanım. TÜİK'in açıkladığı iki bin yirmi üç yılı çocuk verilerine göre Türkiye'de on beş yaşın altında on bin dört yüz yetmiş beş kız çocuğu evlendirilmiş. Bu kız çocuklarının e, dördünün eşinin öldüğü sistemlere geçmiş, yüz altmış sekizi de boşanmış olarak kayıtlara geçmiş. Bu kız çocuklarının boşanmış olarak sisteme geçmesi için evliliklerin üzerinden bir süre geçmiş olması gerekiyor. Yani aslında siz, o TÜİK raporunda on yedi yaşında gözüken kız çocuğu on beş yaşında evlenmiş ve o yaşa gelene kadar boşanmış oluyor.
Hıı.
Yani diyorlar ya işte Türkiye'de çocuk evliliği
Peki burada şöyle mi yapıyorlar? Mesela vatandaşlık aldırmak için evleniyor, sonra boşanıyor, yenisiyle evleniyor, o kuma olarak kalıyor mu? Ne oluyor?
yok. E, bir tanesiyle resmi nikahla evleniyor, diğerleriyle imam nikahla evleniyor. İmam nikahıyla evlenen kız çocuğu da eğer varsa ailesinde bir Türk vatandaşı kimliği olan annesi, ablası vesaire, onun kimliğiyle doğum yaptırılıyor.
Hı.
Sanki o gebe takibinde ablası doğum yapmış, ablası gebe takibinde gitmiş gibi gösteriliyor. E, şöyle bir husus da var Nevşin Hanım. E, gebe takibine artık aile hekimleri müdahale edemiyor. Şanlıurfa'da Göçmen Sağlığı Merkezi'nde gebe takibi yapılıyor. Bu Göçmen Sağlığı Merkezi'nde de son bir iki senedir Suriyeli doktorlar, Suriye'den gelip burada tıp doktoru e, diplomasıyla e, çalışabilen doktorlar çalışıyor. O yüzden Şanlıurfa'da, Gaziantep'te çalışan aile hekimleri de oradan bilgi alamıyor içeride. Ben Kilis'e de gittim. Kilis'teki ana çocuk sağlığı merkezi geçtiğimiz yıl kapandığı için oradan sağlıklı veri alamadım. Ancak Gaziantep'teki hekimler diyorlar ki Kilis'in durumu daha beter. Yani her köşede bir e, anne çocuk var. Anne çocuk diye tarif edeyim çünkü başka bir tanım yok. Çocuk değil, erişkin kadın değil ve bu çocuklar e, para karşılığı Kilis'in köylerinde, Şanlıurfa'nın köylerinde, Oğuzeli'nin köylerinde başkalarıyla imam nikahıyla ya da e, mahkeme kararıyla yaşı büyütülerek evlendiriliyorlar. Yani bunun bir çözümü de yok. Sizin dediğiniz sonu, konuya şöyle açıklık getireyim. Ee, Urfa'daki e, doktor arkadaşlarım diyorlar ki şimdi şöyle düşünün diyor. Polis diyor babasının aşiretinden. E, oradaki diyor avukat babasının aşiretinden. Ya ben diyor çocuğu adli makama bildiriyorum. Ama diyor hepsi diyor akraba olduğu için diyor feodal bir sistem çalışıyor burada. O yüzden de kimse kimseye neden bunu yapıyorsun diye sorgulamıyor. Yani bizzat görüştüğüm katılımcı bana bana herhangi bir para cezası uygulamadılar. Neden adli yaptırım uygulasınlar ki, suç mu bu dedi. E neden evlendirdim dediğimde e kız çocuğu okula gider, aklı bulanır. E zaten okumasına gerek yok, evde kalacak, analık yapacak. Gözü açılmasın. E şimdiden evlendireyim demiş babası.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Bu korkunç yani. Bu bu insanlık suçu falan gerçekten. Yani aslında köleleştirilmiş insan bunlar.
Ya,
Bu on on beş işte okula gönderilmeyip doğurtulan çocuk bu köle yani köleleştirilmiş, evde çalıştırtılıyor. Bu böyle bir şey olmaz ki abi buna yani Devlet Bahçeli yurt dışında komplo teorisi şeysi arayacağına gitsinler bunlara baksınlar abi çok milliyetçilerse. İnanılmaz bir şey ya. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Nevşin Hanım, e, Gam, C H P İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezi'nin geçtiğimiz sene açıkladığı bir rapor var. Çocuk gebelik raporu. Bu rapora göre Türkiye'de iki bin bir iki bin yirmi iki yılları arasında doğum yapan kız çocuklarının yüzde yirmi yedisi on yedi yaşından küçük. E, son on sekiz yaşından küçük bir şekilde doğum yapan kız çocuklarının sayısı da son on yılda yüz otuz bini buldu. Çok ciddi bir rakam. Türkiye'de e, adolesan gebelik azalıyor diye TÜİK her fırsatta veri yayınlıyor. Ancak ben bizzat e, bu yılın başında CİMER aracılığıyla TÜİK'ten on sekiz yaşın altında kaç çocuk doğum yaptı diye bilgi edinme hakkıma e, riayen e, bilgi istedim.
Hı.
Bana bu devlet sırrıdır diyerek yanıt vermediler. Çocuk gebeliği nasıl bir devlet sırrı olabilir?
Gerçekten rezalet ya. Eee, var mı Meltem Suat başka eklemek istediğin bir şey?
Hayır, yok. E, konuk aldığınız için teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yok, rica ederim. Senin ellerine sağlık. Çok önemli bir habere imza attın. Sağ olasın.